Türkiye dünyadaki doğal taş rezervlerinin yaklaşık %40'ına sahip efendim. Her geçen gün gelişen mermercilik sektöründe tamamı yerli kaynaklarda yılda 2 milyar dolar ihracat yapılıyor. Hedefse 2023'ten önce bu rakamı 6 milyar dolara çıkarmak.
Zaman zaman ülke olarak niye böylesine petrol zengini bir bölgede petrolümüz yok diye üzülüyoruz ama en az onun kadar değerli bir kaynağımız var ki dünyanın %40'ına yakın rezervleri bizde.
30 yıl önce Türkiye'nin toplam mermer ihracatı 30 milyon dolardı. Bugünse 2 milyar dolara yaklaştı. Üstelik bu ihracatta hiçbir ithal girdi bulunmuyor.
Bu hızlı gelişmenin nedeni de bizim bu hem renk hem de ciddi anlamda rezervlerimizin bizde olması.
Doğal taş fuarcılığında dünya üçüncüsü olan sektör Çin pazarının da lideri.
Çin'e olan ihracatımız da 2,5 milyar dolar idi 2012'de. Bunun %63'ü doğal taş ihracatıydı.
Dünyadaki ekonomik krizi atlatmayı başaran doğal taş sektörü yeni hedeflere doğru ilerliyor.
O zaman hak ettiğimiz miktar da bu 15-20 milyar dolarlık dünyadaki payın üçte birini bile deseniz 5-6 milyarını çok hızlı bir şekilde ülkemize getirmemiz gerekiyor.
Dış pazardaki başarının iç piyasadan geçtiğini belirten iş adamları tüketiciden daha fazla ilgi bekliyor.
Avusturya'da alevler